Sayın seyirciler, son günlerin en çok tartışılan isimlerinden biri de ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Ünal Yarımağan. Bugün İstanbul'daydı. Bir üniversitede konferans verdi. Konferans sırasında da yumurtalı saldırıya uğradı ama kurtulmayı başardı. Bakın Profesör Yarımağan o yumurtayı nasıl boşa çıkardı.
Yumurtayı böyle fırlattı ama ÖSYM Başkanı Profesör Ünal Yarımağan çevik bir hareketle saldırıdan kurtulmayı başardı. Ünal Yarımağan Maltepe Üniversitesi'ndeki konferansa katıldı. Salon öğrenciler ve velilerle doluydu. Bu sırada bir genç ayağa kalktı, konuşmaya başladı. Onun hemen ardından bir genç daha ayağa fırladı ve herkesin şaşkın bakışları arasında Yarımağan'a yumurta fırlattı. Yarımağan eğildi, saldırıyı boşa çıkardı. Yumurta arkasındaki panoda patladı. Bütün bunları bir cep telefonunun kamerası an be an kaydetti. İki öğrenci görevliler tarafından hocalarının uyarıları eşliğinde dışarı çıkarıldı. Ünal Yarımağan şoku üzerinden bir süre atamadı. Bu kez ikinci bir eylemle karşılaştı. Ama bu diğerinden daha masumdu. Bir öğrenci dövizle protesto etti. O dövizde kılavuzu Ünal olanın geleceği yoktur yazıyordu. Altında da liseli Genç Umut imzası vardı. Yanındaki arkadaşı da balon patlattı. Bu eylem diğerinin aksine alkış aldı. Ama onlar da dışarı çıkarılmaktan kurtulamadı.